Yaran varmış.
Güçlü mü söyledi? O savcı sorgulayacakmış beni.
Oktay savcı mı? Ne oldu, ona göre mi sevineceksin?
Ne alakası var?
Savcı sana yamuk yapmaz. Danışıklı dövüş bu gözaltıları.
O nereden çıktı şimdi?
Arkadaşına sor onu. Seni bulmak için güçlüye saldıran, yeri göğü inleten savcının fikri onunla görüşünce değişti birden. Geçen sefer hepimizden önce buldu seni. Bu sefer de yanından aldı.
Güçlü söyledi anlattıklarını. Benimle bir ilgisi yok. Baygındım.
Güçlü de öyle söylemişti. Kontrol ederim dedim, ettim. Mobeseler var, kayıtlar var.
Derini takip edip gelmiş.
Takip mi edip gelmiş? Aynı arabada takip.
Niye kimse gelmeden aldınız beni buraya? Neden bekletiyorsunuz beni burada?
Öyle gerekmiş demek ki.
Savcı bey öyle istedi yani. Kendileri ne zaman teşrif ederler acaba?
Başsavcım?
Başsavcım Bey. Ben neden emniyetteyim? Sabahtan beri telefonlarım susmuyor. Bu adam neden hala burada? Ve neden ifadesi hala masamda değil?
Hah? Ben de tam onu soruyordum.
Savcı bey görmek istedi. Onu bekliyoruz.
Savcı Bey. Anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.